Değerli basın mensupları, dünyanın artık iklim değişikliğinden kaynaklı sorunlarla boğuştuğunu her fırsatta dile getiriyoruz. Kuraklıklar, seller, çok farklı sıcaklık değişimleri, bunların her biri bize maalesef baş edilmesi gereken yeni sorunlar oluşturuyor. Biz de Akdeniz kuşağında olduğumuzu ve iklim değişikliklerinden özellikle kuraklık kaynaklı problemlerden çok yoğun bir şekilde etkileneceğimizi her fırsatta dile getiriyoruz. Dile getirmeye de devam edeceğiz. Bazen bir yağan aylık yağışın çok kısa birkaç gün içerisinde yağmasından tutun da bir kıvılcımın bütün bir habitatı, bir ekosistemi yok etmesine kadar birçok problemi sadece ülkemizde değil dünyada da görmeye devam ediyoruz. Bugünlerde hepimizin televizyonlardan izlediği orman yangınlarıyla da mücadele ediyoruz. Ama burada çok önemli bir gerçekle yüzleşmemiz gerekir. Orman yangınlarını çıkaran iklim şartları değil, orman yangınlarını çıkaran insan faktörü. Yani bu acı gerçeğin hepimiz farkında olmamız gerekir. Bu sadece bir tespit değil, maalesef acı bir tablo. 2025 yılında, yani 1 Ocak 2025'ten itibaren şu ana kadar 1089 yangın çıktı Türkiye'de. 1089. Bu yangınlarda 1823 hektar alanımızı maalesef kaybettik. Burada kaybolan sadece ağaçlar değil, bu ekosistemde yaşayan bütün canlılar, tekrar bunun altını çizmek istiyorum. Büyüklük olarak da kafamızda canlanması için söylemek istiyorum. 2600 futbol sahası büyüklüğünde bir alanı maalesef kaybettik. Bu yangınların neredeyse yarısı ihmal ve dikkatsizlikten çıktı. Birçok tabii istatistik var, her birini burada sıralamayacağım ama çok önemli olduğunu söylemek için belirtme ihtiyacı hissediyorum. Bazılarında anız yakıldı, bazılarında bahçe temizliği yapıldı ve orada bir çöp ateşe verildi yok etmek için. Onlar ormanlara sirayet etti. Çoğu kez maalesef ısrarla üzerinde durduğumuz ve belli kontrollerin yapılması halinde bile sanki bir marifetmiş gibi o kontrolleri atlatarak yapılan bazı faaliyetlerden çıktı. Aşağı yukarı geçtiğimiz yılın Ekim ayından bu yana her fırsatta, her platformda belirttik.
Yangın çıkmak için sebep arayan zamanlar olur. Yani çok düşük nem, çok yüksek rüzgar, çok aşırı sıcaklık. Bütün bunların tamamı bize daha çok dikkat etmemiz gerektiğini söylerken bir ev tamiratı, bir kapı tamiratında, tadilatında kullanılan spiral makinenin çıkardığı yangınlarla boğuşuyoruz. Bugün de ifade ettim sosyal medya paylaşımımda. Biz bunu daha nasıl anlatabileceğiz? Özellikle bu konuda bütün vatandaşlarımızdan hassasiyet istirham ediyoruz. Sadece izmarit atılması sebebiyle 81 yangın çıktı. Piknik ateşinden 50 yangın çıktı. Bunlarla baş etmek için çok şükür gücümüz de kuvvetimiz de yerinde, ama neden olsun? Neden bu ülkenin kaynaklarını, neden bu ülkenin yeşil vatanını zora sokalım, heba edelim? Bugün sadece Türkiye'de 67 yangın çıktı. Küçük olanlardan bahsetmiyorum. Çok şükür ki bunlardan 63 adedinin kontrolü sağlandı. Şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor. Şu saate kadar, yani bu basın toplantısına kadar fiili olarak devam eden aktif 4 yangınımız vardı. Bunlar İzmir Bornova, Kahramanmaraş, Bilecik, Sakarya Bilecik sınırındaki yangın ve Bursa Kestel. Bunlardan İzmir Bornova büyük oranda kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları ve tekrar rüzgardan alevlenmemesi için arkadaşlar çalışmaya devam ediyorlar. Bursa Kestel ve Kahramanmaraş Türkoğlu yangınlarında kontrol sağlandı çok şükür. Sadece Bilecik Sakarya sınırındaki o yangın devam ediyor. Arkadaşlarımız çok cansiperhane mücadele ediyorlar. Burada 2 uçak, 7 helikopter ve 102 arazöz. Yine AFAD koordinasyonunda bütün kurumların, valiliklerimiz koordinasyonunda bütün kurumlarımızın destek olmasıyla çok ciddi bir ekip mücadele halinde şu anda. Bizim yangınları söndürmek için dev bir filomuz var. Çok hakikaten gözü pek arkadaşlarımız var. 27 uçak, 105 helikopter, 25 bin arkadaşımız, 14 insansız hava aracı şu anda bütün Türkiye'yi tarıyor. Bu yangınlarla hızlı müdahale ile baş etmek mümkün. Ama bazen coğrafi şartlar bunlarda sizi çok zor durumlarda bırakabiliyor. Ama biz bunlarla yılmayacağız. İnşallah bu gece boyu arkadaşlarımız müdahaleye devam edecekler. Sakarya Bilecik sınırındaki bu yangınla alakalı.
Bundan önce bu taraflarda çok büyük yangınlar yoktu. Bunlara rastlanmıyordu ama iklim değişikliğinin etkisi buralarda da aşırı bir dikkatin gerekliliğini bize göstermiş oluyor. Bir kıvılcımın, bir dikkatsizliğin, bir boş vermişliğin nelere mal olacağını bugün televizyon ekranlarında görüyoruz. Hafızayı beşer nisyan ile malul. Çok çabuk unutuyoruz geçtikten sonra. Ancak Ekim 15'e kadar biz bakanlık olarak, orman teşkilatı olarak teyakkuz halinde olacağız. Bütün vatandaşlarımızdan istirhamımız sadece kendileri değil, aynı zamanda etraflarında da yangına sebep olabilecek ortamlar olduğunda bize süratli bir şekilde haber versinler. Biz yine her zaman olduğu gibi çok hızlı bir şekilde gidip onu söndürürüz. Hep söylediğimiz konu, yine tekrar ederim, burada başarı çıkan yangını söndürmek değil, bu yangının hiç çıkmamasını sağlamaktır. Burada 86 milyonun hakkı vardır, hukuku vardır, vebali vardır. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Unutmayalım, ormanı korumak sadece ağacı korumak değildir. Orada yaşayan bütün canlıları korumaktır. Yeşil vatanı korumaktır. Ben bu süreçte bize destek olan, dualarıyla bizim yanımızda olan bütün vatandaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah giderek adedi azalan, artık normal vakaya adiyeden olan bir şey olsun orman yangınları ve gündemimizde olmasın. Bütün vatandaşlarımıza, bu illerimizdeki vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Gece boyu takibe devam edeceğiz inşallah. Yarın sabah güzel haberler vermek dileğiyle. Teşekkür ederim.